Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videom olacak. Bugün Türkiye'nin en kötü takımı. Yani üçüncü ligin ya da ikinci lig. En, ikinci ligin en kötü takımıyla, yani İdman Yurdu Spor'la bugün rebld yapacağım. üç yıllık bir rebld olacak yani. Ama beş sezonluk bir rebld olacak. Ee, aslında on sezonluk olacak. Bunu bölüm bölüm atacağım ben. Hadi o zaman geçelim. Çok zor bir rebld olacak yani bu. İlk videom. Ya. Zaten ben bu videoyu yükleyeceğim. Heh, evet arkadaşlar. <laughs> Kadromuz bu şekilde. Oğlum şu kadronun kötülüğüne bak ya. En iyi oyuncular altmış iki lan. Özkan Yılmaz. Potansiyeline bakalım. Özkan'ın. yetmiş sekiz. İyi. Oyuncularımıza teklif geldi. Hakan Pala. Hakan'ı yollayacağım. YouTube'dan ben birazcık araştırdım. Potansiyelli oyuncular varmış. İlk önce Rato'yu alacağım. Zerato'yu alacağım. Bu arada diğer videom ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Ne çık. İşte. Biraz pahalı bir transfer olacak bu. Ama değer. yüz on. Kabul. Gel, bu çok potansiyelli. İleri hatta da oynar. Tamamdır. Ya da şimdilik bu oynasın. Dursun. Kalecimize Ekici'ye bakalım. Bakın görüyor musunuz? doksan dokuz potansiyel. yetmiş dört gönderelim. Daha potansiyel bir tane adam biliyorum. Yine YouTube'dan araştırdım. Aa, Zerato'yu oynatamam ki ben. Türk olması lazım. Doğru ya arkadaşlar, pardon. Ee, yani birinci lige çıkasıya kadar Türk olması lazım. O yüzden bir tane kaleci getirelim. Emre Yıldırım oynamaz ya. O yüzden Türk isimlere gideceğiz. Bunun potansiyeli nasıldır ki?
Çok kötü oldu ya. Dur dur ben bir tane adam daha biliyorum santrafor için. Yürü Çalışkan. Bu da çok potansiyelli. iki yüz teklif ediyor. Geldi. Bu da çok potansiyelli. Bu da doksan dokuz. Param gitti ya. Neyse. İki tane santrafor aldık. Oo çok kötü ya. Transfer yapalım o zaman. Oyunu bir tane Mert, pardon Murat Ercan'a teklif. Beş. Üf. Şimdi şimdi en düşük ismimiz Karabacak. Orta sahamız çok kötü. Sağ kanat Alp idare eder. Sol bekimiz de stoperlerimiz. Ya ilerideki şeylere bakalım. Ben şimdi sizi sıkmak istemiyorum. Transferleri yapacağım. Hoş geldin. Yıl bizi taşı yeter. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Para kaldı. Hoş geldin. Bir tane santrafor getirelim. Gel. on altı yaşında. Hoş geldin. Ocak transfer dönemine geçelim. Ben simüle edeceğim. Kadro bu. Çüş, bu ne lan?